Yaptığınız iyilikler ve kötülükler tartılsa hangisi ağır basar?
Vallahi hiç bilmiyorum. Yani ikisini de yapmış olabilirim. Şimdi garanti veremiyorum.
beş sene öncesine kadar kötülüklerim daha ağır basardı. Çünkü şu an son beş senedir Allah yolundayım. Tövbe ettim yani. Bayağı da iyilik ettim. Namaz kıldım. İnsanlara daha iyi davrandım yani. Onu vizyonumu aldım yani iyilik yapmayı. Şimdi iyiliklerim inşallah daha ağır basar diyeyim ya.
Bazen iyilik, bazen kötülük.
Bana göre iyiliklerim daha çok ağır basar çünkü ben kötülüğü sevmiyorum. İyilik yaptığım zaman kendimi mutlu hissediyorum ve çevremdeki insanları da mutlu gördüğüm için iyilik yapmayı daha çok tercih ediyorum ben.
Ne tür iyilikler yaparsınız?
Şöyle yaşlılara yardım ederim, muhtaç insanlara yardım ederim.
İyiliklerim, iyilik yapalım. Torunlarıma da etrafıma da onu öğretmeye çalışıyorum.
Bence iyiliğim daha ağır basar. Her şeyi yaparım ama karşılığını biraz zor buluyor. O yüzden artık insana biraz böyle şüpheli yaklaşıyorum artık.
Tabii ki iyilikler ağır basar. Çünkü kötülük yapmamaya özen gösteriyoruz bu kadar kötü bir dünyada. İyi bir insan olmaya çalışıyoruz. Şu anda kimseye güven kalmadı. O yüzden e, iyilik yapmaya, iyilik yaptırmaya, çocuğumuzu yetiştirmeye özen gösteriyoruz. Kimse kötü olmak için dünyaya gelmiyor.
Tabii ki de iyilikler.
Çok emin konuştunuz. Neden?
Çünkü iyi bir insan olduğumu düşünüyorum. Çevremin de vermiş olduğu kararlar o şekilde. O yüzden.
Ne tür iyilikler yaparsınız?
Yani iyilik konuşulmaz aslında ama birilerine yardımcı olma, birilerine destek olma. Bu şekilde iyilikler yaparım.
Bence iyilikler. Bilerek hiç kimseye kötülük yaptığımı düşünmüyorum. İyiyim ya. İyiyimdir yani.
İyilikler ağır basar kesin yani. İyilikler karşılıklı yapılmaz ama karşı taraflardan da sürekli e, farklı şeyler e, gördüğün zaman da insan iyilik yapmak da istemeyebiliyor yani bazı durumlarda. Ama tabii ki her zaman için iyilik yapmaktan korkmayalım.
İyilikler zaten daha ağır basıyor. Neden? İnsanlara iyilik yapıyorsun, karşılıklı iyilik bekliyorsun ama yapmıyorlar. Ne kadar insanlara iyilik yapsan kötülük geliyor sana. Hiç kimse onun değerini bile bilmiyor. O yüzden kimse iyilik yapmasın. Ben de yapmayacağım bundan sonra.
Şimdi <clears throat> şu serzeniş haksız değil. İyilik yaptım kişiden kötülük gördüm. İttaki şerre men ahsentehu ileyhi in kâne leimen. Cevabı var. Diyor ki e, o parantez içindeki hadisin bir versiyonunda bu parantez içi var. Söyleyeceğim şimdi. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Peygamberimize nispet edilen bir rivayet. İyilik yaptığın adamın kötülüğünden sakın, İyilik yaptığın kişinin kötülüğünden sakın eğer alçak ruhluysa. Nokta. İyilik yaptığın kişi alçak ruhluysa, leim yani kınayan, ahlaksız, alçak karakterli ise şerrinden korun, sana mutlaka zararı dokunur. Bu yardım etme demek değil, yanlış adama yardım etme. Ahlaksız olan, boş konuşan, efendim karaktersiz olan kişiye yaptığın yardım sana zarar olarak döner. Bil, ona göre ayağına at diyor. Uyarıyor. Tabiplerin tabibi Muhammedül Emin aleyhisselam öyle uyarıyor ve doğru diyor. Adam karakterli, şerefliyse yardımı hayatı boyunca iyiliği unutmaz. Ama bu karakter yoksa daha onu sırtından indirdiğin an, daha sırtından tam ayağı yere değmemişken der ki bana ne yaptın ki sen? Bana ne faydan oldu senin der. altmış sene taşırsın, altmış istediğini yaparsın, bir istediğini yapamazsın, altmış birinci olmadı dersin, sen zaten böylesin der. Hayatta bunların hepsini karşılıyorsunuz, görüyorsunuz. İşte o zaman da güven kalmıyor. İyilik yapma arzusu kalmıyor. Çünkü e, görüyorsunuz piyasada e, işte cinayet oluyor filan falan. Bakıyorsunuz adamın yardım ettiği kişi geliyor günün birinde öldürüyor onu. Adam yıllarca da yardım etmiş, beslemiş, bakmış, büyütmüş, neyse yani iyilik yapmış, merhamet etmiş. Ama merhamet ettiği kişi geliyor günün birinde adamın canına kastedebiliyor. Niye? on tane şey yaptı, on birinci yapamadım, yapamam bunu dedi ya, onu da yapacaktı. Çünkü sanki onun e, kadrolu şeyi gibi, talimata iş yapan borazancısı gibi. Yapamadığında yapmadın der ve böyle olur. Peygamber uyarıyor bu konularda. Aslında Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber dikkatli bir gözle okunursa hayata dair bütün dokunuşların, bütün eksi artı her şeyin, negatif pozitif her şeyin orada odaklandığını görürsünüz. Ayetleri doğru okursanız ama tersinden okursanız tabii ki tersinden anlarsınız. Sizin için demiyorum, <laughs> yanlış okuyanlar için söylüyorum. Peygamberi yanlış değerlendirirseniz yanlış sonuca varırsınız. Allah'ın ve peygamberin istediği perspektiften, o pencereden bakarsanız olaylara en doğru olanı e, bulma ve yakalama şansı bulmuş olursunuz diye.
Hastalandığında eşinize bakar mısınız?
Eşime çok bakarım. Eşimin başımın üstünde yeri var. Çünkü benim babam hastalandı. Benim eşim babama çok baktı. Evine aldı, hiçbir şeyin yedirdiği, içirdiği, ne isterse onu yaptı, yıkadı, öz bakımlarını yaptı. O yüzden ben eşime çok bakarım. Ben hasta olduğumda da o bana çok bakar, ben de ona bakarım.
Tabii ki baktı da e, ameliyat oldu. Ben bunu hastaneden çıkardıktan sonra benim çocuklarımın hepsi, dört çocuğum var, dördü de evli, dışarıdalar.
Eşimi ben bir bakıcı gibi, hemşire gibi yemeğini yedirdim, suyunu içirdim, elini yüzünü daha yıkadım. Yarın da ben hasta olduğum zaman o bana bakacak.
Tabii ki bakarım. Hem de çok güzel bakarım.
Tabii bakarım. Çünkü o benim hayat arkadaşım. Birbirimize öyle söz verdik. Bir şey olsa o da bana bakar diye düşünüyorum. Bakar yani.
Evet, tabii ki bakarım. Bakmasam kim bakacak?
Tabii ki bakarım. O benim eşim sonuçta, hayat arkadaşım. Her şey karşılıklı. O bana bakarsa ben de ona bakarım.
Öldü ama baktım yani ben ona. Evliliğimizde problemlerimiz vardı yani e, ondan çektim aslında. Yine de baktım ben.
Bakarım çünkü hayat müşterektir. Ee, tabii ki bakarım yani.
O bize bakıyor, biz ona bakmayak mı? Bakarım sonuna kadar.
Bakarım. Çünkü iyi günde ve kötü günde diye söz verdik. Ben kayınvalideme de baktım.
Eşim şeker hastası. Ee, çok yanında refakatçi olarak kaldım. Bundan sonra da Allah korusun bir sıkıntı olduğunda her zaman yanındayım.
Sağlık ocağına ilaç yazdırmaya bile gitse bensiz gitmiyor. O derecede. O bana karşı o kadar değil. Ama ben onu yani hastalığında hiçbir zaman başında bekliyorum desem, yani en ufak bir grip bile olsa başında bekliyorum. on kere giderim. Hani aşkım bir şey istiyor musun? Bir şeye ihtiyacım var mı? O bana göre biraz daha düz mantık. Herhalde erkeklerin geneli öyle zaten. Ben biraz daha bu konularda hassasım.
Yani bakarım, niye bakmayayım? Bakarım. Ben e, kayınvalideme bile baktık. E, rahmetli oldu daha yeni. Eşime bakarım yani. Ben hasta olsam o da bana bakar bence, öyle tahmin ediyorum.
Tabii ki bakarım. İyi günde kötü günde diye başta söz veriyoruz birbirimize. Ayrıca eşlerimiz Allah'ın bize birer emanetidir. Bayanlar başımızın tacıdır. Hepsi birer çiçektir. Asla kırılmaz, üzülmez. Kadın şiddetine de buradan kınıyoruz.
Evet, eşler birbirine muhtaçlar, birbirini esirgemeliler, korumalılar. Hastalık halinde de bırakıp gitmek olmaz. El, elinden gelindiği kadar yardımcı olmak gerekir diye ifade edelim.